Manisa'nın Soma ilçesinde on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde meydana gelen ve üç yüz bir işçinin hayatını kaybettiği maden faciasının yıl dönümünde sivil toplum örgütleri duyarsız kalmadı. Eğitim Sen Marmaris Şubesi de yaşanan felaketin birinci yıl dönümünde Atatürk Meydanı'nda bir basın açıklaması yaptı. Açıklamayı Şube Başkanı Altan Kumbasar yaptı.
on üç Nisan'da başlayan üç yüz bir madenci emekçisinin ölümüne sebep olanların yargılandığı Soma davasının başından beri takipçisiyiz. Davada gerek sorumluların açığa çıkarılması için sonuna kadar takipçisi olacağız. Sorumlular Soma Holding ve A K P iktidarıdır. on yılda on beş bin işçinin katledilmesinin sorumlusu A K P iktidarı Soma'da göz göre göre yaşanan katliamın sorumlusudur. Ancak Soma katliamı sonrası A K P politikaları değişmemiştir. Başta madenler olmak üzere her alanda işçi katliamları sürmektedir.
Kumbasar, denetimi yapmak yerine işçinin kaderi şeklindeki ifadelerle gerçeğin üstü örtülüyor dedi.
Burada altını bir kez daha çizmekte fayda görüyoruz. Emek, meslek örgütlerinin önerileri dikkate alınmadan hazırlanan yama tedbirlerle iş cinayetlerinin engellenmesi mümkün değildir. İşçi sağlığı ve iş güvenliği için önce insan, önce sağlık, önce güvenlik anlayışı taşımayan hiçbir düzenleme sorunlara çözüm getirmeyecek, iş cinayetlerini durdurmayacaktır.
Kumbasar ayrıca on altı Mayıs Cumartesi günü sendika olarak Soma'da bir miting düzenleyeceklerini duyurdu.
Soma'da yakınlarını yitiren ailelerin yanında olmak, Soma'yı unutmadığımızı belirtmek için cumartesi günü saat dört otuzda Eşref Girginç Parkı'ndan araç kaldıracağız. Sabah dört otuzda. Yüreğimiz Soma'da, öfkemiz sokakta, kaza değil, kader değil, fıtrat değil, katliam. Unutmayacağız, unutturmayacağız, affetmeyeceğiz.
Basın açıklamasına katılan C H P Muğla Milletvekili adayı Ömer Süha Aldan, gazetecilere konuyla ilgili açıklama yaparak Soma'da bir iş kazası olmadı. Herkesin bilmesi gerekiyor ki burada bir cinayet işlendi. İnsan yaşamı hiçe sayıldı dedi.
Sonuçta devlet bu ayıbını günlerce örtmeye çalıştı. Orada hayatlarını kaybeden insanların sayısını vermekten çekindi. Sonuçta üç yüz bir canımızı kaybettik. Ee, onlarda kömür karası vardı ama onları o madene indiren ve gerekli denetimi yapmayanlarda da vicdan karası vardı.
Biz vicdan karasına üç yüz bir insanımızı şehit verdik. Oradaki denetime ilişkin raporlar elimde. Ama şu seçimin geçmesini bekliyorum. E, çünkü bu cafcaflı ortamda çokça bunun ayrıntısının üzerine tartışmak mümkün değil. Ee, seçimden hemen sonra Soma'da nasıl o sensörlerdeki bilgilerin saklandığını, adeta bir cinayetin işlendiğini kamuoyuyla paylaşacağım. Bu yine bizim Özgür Özel arkadaşımızda da var. Bende de değişik raporlar var. Ulaştı elime, geçti. Bunları da önümüzdeki süreçte paylaşacağız. Öyle birkaç saat içerisinde olan bir şey değil. Günlerdir süren ve artık belli bir noktaya gelen, ha nasıl olsa bu bir şekilde söner, sıcaklık daha fazla ilerlemez denen bir zihniyetin bu aşırı kar hırsıyla e, insan hayatını hiçe saymasıdır. E, Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Soma gerçeğini milletimize unutturmayacağız.
Aldan facia ile ilgili açılan davada yargılanan isimlerin davalarının ertelenmesine ise TÜRKİYE'DE yargı artık öldü, yargının üzerine bir şey konuşmak artık çok anlamsız diyerek tepki gösterdi.
Yeniden yargıyı, bağımsız yargıyı, hakim teminatını tesis etmeden Türkiye'de artık yargıyı konuşmanın hiçbir anlamı yoktur. Ben bir yargı mensubuyum ama ben güven duymuyorum artık yargıya. Türkiye'deki yargı mensupları çok değerlidir birey olarak ama bu sistem içerisinde eziliyorlar. Bu sistem onlara Türkiye'de adaletsizliği dayatıyor. Türkiye'de adaletsizlik hakimse o zaman orada yargı ölmüş demektir.